Merhaba sevgili örgü severler. Yeni bir örgü tasarım dersimize daha hoş geldiniz. Bugün sizinle çok güzel bir kız hırkası çalışacağız. Ee, bir kız punch hırkası aslında bu aynı zamanda. Yaklaşık beş, altı, yedi yaşa kadar çok rahatlıkla giyebileceği çok güzel bir hırka çalıştık. Aynı zamanda bu hırkayı daha büyük yaşlarda da yani on, on iki, on üç yaşına kadar da bolero şeklinde giyebileceği çok değişik bir modelimiz daha oldu. Şöyle gösteriyorum. Bakın. Bir nevi yarasa kol gibi yaptık kol bölümlerimizi. Ama kolunu da çok rahat çalıştırabileceği genişliği verdik burada. Bu aynı zamanda moda renkleri de kullanmayı tercih ettik. Ve iki renkli iplerle çalıştık. Burada batik desen, burada düz deseni kullanırken düğmelerimizi de batik desendeki renklerin içinden tercih ettik. Böyle bir de modelimiz olarak böyle çok küçük, hem kolay hem de çok basit olan baloncuklu bir örnek kullandık burada. Ee, ve bu da değişik bir hava kattı tabii buna. Ve bu şekilde aynı zamanda enine bir örgü yaptık. Ve bu enine örgü yaparken hem modeli nasıl oturtabileceğinizi, hem yaka kesimleri nasıl yapacağınızı, hem aynı zamanda kol bölümüne geldiğinizde kolu enine nasıl çalışabileceğinizi, enine örgülerde takma kol, yani şimdi biz burada yarasa kol çalışmamıza rağmen e, yine de takma kolu nasıl yapabileceğimize enine e, çalışmalarda bunları hep birlikte yaparak birlikte tamamlayacağız örgümüzü. Ve eğer siz de hazırsanız ve bizimle örmek istiyorsanız hep birlikte başlayabiliriz.
Gerekli malzemeler: altı adet kahverengi orta boy alttan dikmeli düğme, yüz gramlık iki adet iki yüz on metre uzunluğunda yüzde yüz akrilik batik desenli ip, üç adet yüz gramlık yüz doksan metre uzunluğunda yüzde yüz akrilik uygun renkte ip, dört numara şiş, bir adet makas, Bir adet yün iğnesi ve metreniz de eksik olmasın.
Evet sevgili örgü severler, pançomuz için dört numaralı şişimize seksen beş tane ilmek attık ve haroşa örgüyle ön bant hazırlamak istiyorum öncelikle. Ve ön bant için bir, iki, üç diş veya dört diş bir haroşa öreceğiz. Sevgili örgü severler, şimdi biz üç diş tamamladık burada. Bakın bu şekilde göstereyim. bir, iki, üç dişimizi tamamladık. Şimdi kenarlarda beşer tane haroşe hem son, sonunda hem başında beşer tane haroşeyi yürütmeye devam ederken ortayı düz öreceğiz artık. Şimdi hep birlikte bu sırayı e, tamamen düz örüyoruz. Evet, arka yüzde şimdi beş tane ilmeğimizi yine düz haroşa örüyoruz. Ve diğer ilmeklerimizi ters örüyoruz. Artık e, orta bölümde düz örgüye geçmiş oluyoruz bununla birlikte. E, daha sonra buraya güzel bir örnek kuracağız. Şimdi bir e, terslerimizi son beş ilmeğimize kadar örüyoruz ve kalan son beş ilmeğimizi de düz olarak haroşa örüyoruz. Evet, buradaki kalan beş ilmeğimi de düz haroşa olarak tamamlıyorum. Ve ön yüze geldik. Bakın burada düz e, örneğimiz çıkmaya başladı. Şimdi tekrar bu sırayı düz örüyoruz. Sıra sonuna kadar tüm ilmekler düz. Evet, arka yüze geçtik. Tekrar beş tane ilmeğimizi haroşa örüyoruz burada. dört ve beş. Ve diğer ortadaki ilmeklerimizi tekrar ters örüyoruz. Kendimizden tarafa ters örgü örüyoruz. Ön tarafta düz örgü çıkacak çünkü. Sıra sonundaki beş ilmeğe kadar bu şekilde ilmeklerimizi ters örelim ve kalan son beş ilmeğimizi yine düzden haroşa örüyoruz. Evet, sıra sonundaki beş ilmeğimi de haroşa olarak düz örüyorum ve tekrar ön yüze geçiyorum. Bakın burada düz, e, e, düz örgümüz oluşmaya başladı. Şimdi bir kez daha aynı işlemi yapıyoruz. Tekrar tüm ilmekleri sıra sonuna kadar düz örüyoruz. Ve arka yüzde yine tekrar beş tane ilmeğimizi düz haroşadan örüyoruz. <clears throat> Ve kalan diğer ilmeklerimizi ters örüyoruz son beş ilmeğimize kadar. Evet, son beş ilmeğimi burada da yine haroşa örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Şimdi aynı zamanda burada örneğimize de başlayacağız. Ee, ilk önce şu beş haroşemizi örüyoruz baştaki. Evet, bakın şimdi buradan üç tane düz ilmeğimi örüyorum.
iki ve üç. beş haroşenin dışında iki, dört, beş haroşemi ördüm. üç tane de düz ördüm. İlmeği şişten kaçırıyoruz ve beş sıra boyunca söküyoruz. Bakın üç oldu, dört ve bir tane daha beş. beş kere söktük. Söktüğümüz yerdeki ilmeğin, şuradaki ilmeğin içine batıyoruz şişimizi bu şekilde. Bakın böyle ilmekler bu şekilde üstte kalıyor ve ilmeğimizi bir kere atıyoruz ve oradaki ilmeğin içinden çıkarıyoruz. Ve tekrar buradan ipimizi çekerek sıkıştırıp üç tane ilmek örüyoruz. Ve tekrar aynı işlemi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Bakın buradaki, görüyor musunuz? Buradaki ilmeği böyle normal ilmekmiş gibi içine sokuyorum. İpimi dolayıp içinden çıkarıyorum. Ve burada sıkıştırma yapıyorum ipimi ve beş tane, e, üç tane tekrar örüyorum. Aynı işlemi tekrar yapıyorum. beş tane söktük. Buradaki ilmeğe giriyoruz. Örüyoruz ve tekrar ipimizi çekip üç tane daha örüyoruz. Tekrar söküyoruz ve tekrar buradaki ilmeğin içine giriyoruz ve örüyoruz. Tekrar burada bir, iki, üç tane ilmek örüyoruz. Ve bakın bu şekilde küçük baloncuklar çıkardık. Bakın şöyle baloncuklarımız oluşmaya başladı. Tekrar sıra boyunca bu işlemi yapacağız. Tekrar söküyoruz. dört ve beş. Şimdi buraya giriyoruz ve örüyoruz. bir, iki ve üç. Tekrar söküyoruz ve tekrar buradan giriyoruz. bir, iki ve üç. Tekrar söktük. üç tane ördük. Söktük. üç tane ördük ve tekrar söktük. bir, iki, üç ördük.
Ve tekrar söktük. bir, iki, üç ve tekrar söktük. Tekrar söküyoruz. bir, iki, üç. Tekrar söküyoruz. üç ve tekrar söküyoruz. Ve son üç düz ilmeğimi örüyorum. Ve kalan beş haroşemi de düz olarak örüyorum. Arka yüze geçiyoruz. Şimdi arka yüzde yine haroşelerimizi beş tane düz olarak e, örüyoruz. iki, üç, dört ve beş. İpimizi öne alıyoruz ve ortadaki ilmeklerimizin hepsini ters olarak yine örüyoruz. Ve tekrar kalan beş haroşemizi düz olarak tamamlıyoruz örüp ve ön yüze geçiyoruz. Şimdi e, biz bunun üzerine arka dönüşü yaptık. E, düz olarak bir iki kere daha, yani dört sıra daha bunun üzerine düz örgü örüyoruz. Kenarlar tabi haroşe hariç. Ve tekrar aynı işlemi yapacağız. Bir dört sıra normal ilmeklerimizi, beş haroşelerimizi, ortadaki düzlerimizi örüyoruz. E, ve dördüncü sıranın sonunda tekrar ikinci baloncuklar için ne yapacağız? Ben size onu göstereceğim. Evet, bir sıra ördük döndük. Şimdi bir kez daha örüp dönüyoruz ve tekrar modelimizi kuracağız. Şimdi bir sıra daha gidip dönüyoruz. Evet, dört sıramızı şimdi ördük. İki defa gidip geldik ve tekrar baloncuk kuracağız. Ve e, baloncukları kurarken bu kez bir kaydırma işlemi de yapacağız tabii. Şimdi öncelikle bir beş haroşemizi düz olarak örüyoruz. Evet, e, bir önceki balonda üç örüp bir sökmüştük. Şimdi kaydırmak için sadece bir tane ilmeğimi düz olarak örüyorum ve hemen başlıyorum kaydırmaya. E, bu şekilde bu e, kaydırma işlemi de araya almış oluyoruz. Aynı pirinç örgüsündeki gibi düşünün. Araya e, yerleştirmiş olacağız ve aralardan bu kez e, sökmüş olacağız. iki, dört, beş sıramı söktüm bakın. Ve tekrar şişimi batırıyorum ve hemen örüyorum. Şimdi tekrar normal artık üç tane örüp bir tane sökebiliriz. Bir öncekinin üç ilmeğin tam ortasına denk gelecek şimdi bu sökme işlemleri. Bakın bir, iki, üç, dört ve beş. Şişimi tekrar sokuyorum ve hemen örüyorum. bir, iki, üç ve tekrar beş defa söküyoruz ve oradan hemen ilmeğimizi batırıp örüyoruz. Ve burada kalan bir e, düz ilmeğimi örüyorum ve haroşelerimi de örüyorum.
Şimdi ikinci baloncuklarımızı da yaptık. E şimdi baloncuklarımızı yaptık ve arka yüzünde beş haroşemizi ördükten sonra ilmekleri ters örüyoruz. Evet, e, baloncuklarımızı yaptıktan sonra bir sırada ters örerek ön yüze geldik. Şimdi ön yüzde haroşelerimizi beş tane düz olarak örüyoruz. iki, dört, beş ve kalan ilmekleri ters örüyoruz. Ve kalan son beş e, ilmeğimi de haroşe olarak örüyorum. Ve sıramı tamamlıyorum. Şimdi tekrar arka yüzde beş tane düz olarak haroşe örüyorum. Ve buradaki ilmeklerimi de yine düz örüyorum başa kadar. Evet, ön yüze geldik. Şimdi tekrar beş tane haroşemizi düz olarak örüyoruz. Ve diğer ilmeklerimizi tekrar bir sıra ters örüyoruz. Ve sıra sonundaki beş ilmeğimi de tekrar haroşe olarak tamamlıyorum. Ve arka yüze geçiyoruz. Bakın burası şimdi üç sıra düz oldu. Burada da üç sıra ters oluşturmuş olduk. Şimdi tekrar bunu e, ön tarafa düze, arka tarafa ters getireceğiz. Ve onun için yine beş haroşemizi örüyoruz. Ve ipimizi arkaya alıp buradaki ilmekleri bu kez ters örüyoruz. Sıra sonuna kadar beş ilmeğime kadar buradaki ilmeklerin hepsini ters örünüz.
Ve şimdi burada tekrar altı sıra düz örüp tekrar baloncuklarımızı oluşturacağız.
Evet, şimdi son kez bir sıra daha gidip dönüyoruz. E, ortayı düz olarak ve daha sonra yani altı sıraya tamamlamış olacağız düz örgümüzü ve beş sırasını tekrar sökerek modelimizi kuracağız. Şimdi bir sıra daha gidip geliyoruz altıncı sıramıza. Evet, şimdi altı sıramızı tamamladık düz olarak. Tekrar haroşemizi beş tane örüyoruz ve üç tane düz ilmeğimizden örüyoruz. iki, dört, beş ve üç. Şimdi buradaki ilmeği kaçırıyoruz. iki, üç, dört, beş ve buradan batarak örüyoruz. Batamadık. Allah Allah.
bir, iki, üç tane örüyoruz ve söküyoruz. Bir önceki sıralarda yaptığımız işlemi burada tekrar sıra boyunca devam edeceğiz. bir, iki ve üç. Tekrar söktük. Evet, sıra sonuna kadar devam ediyoruz. beş tane söküyoruz. Altıncının içine batıp örüyoruz. bir, iki, üç. Tekrar beş tane söküyoruz. Altıncının ilmeğin içine giriyoruz ve örüyoruz. bir, iki, üç. Tekrar söküyoruz ve örüyoruz. bir, iki, üç söküyoruz ve örüyoruz. Evet sevgili örgü severler, şimdi biz bu sırayı da tamamladık. Ee, ve normal tekrar bunun üzerine beş sıra düz örgümüz olacak. Ve daha sonra ikinci sıradaki baloncuğumuzu yapacağız. Şimdi beş sıra, yani arka dönüş sıramız olacak, bir sıra. Daha sonra iki kere de gidip geleceğiz. Yani toplam beş sıra düz örmüş olacağız. Ve bir sonraki baloncuğu yaparken ben size nasıl yapacağınızı tekrar göstereceğim. Evet sevgili örgü severler, şimdi altı, dört sıra daha ördükten sonra şimdi beş haroşemizi örüyoruz ve tekrar ikinci balonlar için düz ilmeğimden bir tane örüyorum. İkinci ilmeğimi sökerek başlıyorum. Yine beş sıra boyunca söküyoruz. Altıncı ilmeğe batırıp bu şekilde örüyoruz. Yine üç tane örelim düz ve tekrar sökelim. Söküp bir sonraki ilmeğin içine batıp hemen örüyoruz. bir, iki ve üç, dört, beş, bir, iki, üç. Tekrar söküyoruz. bir, iki, üç. Sıra boyunca üç örüp bir sökeceğiz. Evet, son baloncuğumu da söktüm ve bir tane düz ilmeğimi örüyorum ve kalan beş haroşemi örüyorum. Şimdi bu yüzde yine beş haroşemizi örüp bir sıra ters ördükten sonra ön yüzde yine o aradaki ters örgümüzü yapacağız. Şimdi bir ilmeklerimizi ters örüp ön yüze gelelim. Evet, buradaki baloncuklarımız da hazır. Şimdi tekrar ön yüzde bu aradaki ters örgü şeridini yapacağız. Ve onun için üç sıra boyunca ters örgü öreceğiz. Yani burada ters, arka yüzde düz. Şimdi bir beş tane haroşemizi örüyoruz.
Ve örneğimizin üstündeki tüm ilmekleri ters örüyoruz. Arka yüzde yine, e, tüm ilmeklerimizi düz örüyoruz sıra boyunca. Evet, ön yüze geldik. Şimdi tekrar beş haroşemizi örüyoruz. Ve aradaki ilmeklerimizi ters örüyoruz yine sıra boyunca. Ve arka yüze geldik. Şimdi yine beş haroşemizi örüyoruz. Ve, e, tekrar düz, e, örmeye başlayacağız. üç sıramız tamamlandı. beş haroşeden sonra arka yüzde ilmeklerimizi tekrar ters örmeye başlıyoruz. Ve ön yüze bu şekilde geliyoruz. Evet sevgili örgü severler, şimdi, e, altı sıra öreceğiz ve, e, tekrar bir sıra baloncuk böyle oluşturacağız. Ve bir genişliğine bakacağız, e, eğer yeterli gelirse, ama biraz tabii panço olduğu için çok dar olsun istemiyorum. Dolayısıyla, e, belki dört tane, dörder tane böyle çizgi oluştururuz ve daha sonra bir bakalım, eğer genişlik yeterli gelirse, e, zaten orada biz, e, başka bir kol çalışması yapacağız hep birlikte. Şimdi bir, bir sıra daha oluşturalım ve ölçüsüne bir bakarız ve ona göre devam ederiz. Evet sevgili örgü severler, bıraktığımız yerden sonra, e, biz iki tane model daha böyle hazırladık.
Bir bölümünün daha sonuna geldik. Hafta içi yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız eğer abone olabilirsiniz. Sevgi dolu örgüler diliyorum.